Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Yeni bir Granny Chapter 2 videosuyla karşınızdayım. Arkadaşlar teşekkür ediyorum. Kanala abone olmuşsunuz. Abone olmaya devam edin. Yeni bir video daha atacağım. Kanala abone olan arkadaşlara buradan kalp ediyorum. Arkadaşım kanala abone değilsen abone olup bildirimleri açarsa beni mutlu edersiniz. Mutlu oldum arkadaşlar. Abone olup bildirimleri açtığınız sürece daha çok bu tarz videolar atmaya devam edeceğim. Arkadaşlar bugün Granny Chapter 2'nun modunu deniyorum arkadaşlar. Bir sonrakinde eğer isterseniz oyunu bitirmeyi çalışırım. Zorluk derecelerinde de oyunu bitirmemi istiyorsanız, bakın Nightmare'de oynamamı istiyorsanız Hard, Extreme, Hard var, Extreme var. Bunlarda da oynayacağız arkadaşlar. En baştan başlayarak sona kadar gideceğiz. Bu videoyu da sonuna kadar izleyip kanala abone olup bildirimleri açıp beğeni de atarsanız aşağı like atmayı unutmayın. Like bizim için çok önemli. Abone sayısı da önemli arkadaşlar. Abone olan arkadaşlara kalp atıyorum. Teşekkür ederim abone olduğunuz için kanalıma. Abone olmaya devam edin. Daha çok bu tarz videolar atacağım. Granny ile uğraşacağız arkadaşlar. Chapter 2 ile. Granny 3 videosu da gelecek sonra. Oyunu başlatıyorum. Arkadaşlar telefonum benim kasacak, oyunu. Arkadaşlar kaldığımız yerden devam ediyoruz. Oyuna başladım arkadaşlar. Bu videoyu sonuna kadar izlemeyi, aşağı kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Videoyu sonuna kadar izleyin arkadaşlar. Nerede lan bunlar? Arkadaşlar videoyu sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Devamı gelecek. Aşağı kanala abone olmadıysanız abone olup bildirimleri açarsanız beni mutlu edersiniz. Granny ile dedeyi bekliyorum arkadaşlar. Gelen giden yok. Dede uyuyormuş lan. Arkadaşlar dede uyuyormuş. Granny de burada yok zaten. Bunlar saldırarak geliyor arkadaşlar. <laughs> Ulan yavaş lan biraz. Oyunun sesini kapattım arkadaşlar, telif yememek için. Evet, dede geldi, görüyorsunuz dedeyi. Ne yapıyorsun lan dede? Arkadaşlar devamını gelmesi istiyorsanız kanala abone olup bildirimleri açın. Beni mutlu edersiniz. Daha çok bu tarz videolar gelecek. Dede ne yapıyorsun lan? Arkadaşlar dedeyi görüyorsunuz, bana bakıyor. Elinde levyesiyle.
Şimdi ben dedeyi halletmem lazım arkadaşlar. Videoyu sonuna kadar siz izliyorsunuz. Devamını çekeceğim ben. Kanala abone olup bildirimleri açın arkadaşlar. Daha çok bu tarz videolar atmaya devam edeceğim. Kanala abone olan arkadaşlara buradan kalp atıyorum. Teşekkür ederim kanalıma abone olduğunuz için. Ne yapıyorsun lan dede? Dede I see you diyor. <laughs> Arkadaşlar videoyu çok uzatmayacağım ama biraz normal bir video çekiyoruz. Oyunun modunu deniyoruz arkadaşlar. Bu videoyu sonuna kadar izleyip beğeni atmayı unutmayın. Like atıp videoya. Ha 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 diyor dede. Evet, dede ile Granny burada görüyorsunuz.
Where are you?
Granny geldi arkadaşlar. Orada şu an ses yaptım. Ama bizi burada göremiyor.
I see you.
Saklandığım için bizi göremiyor arkadaşlar. I see you dedi Granny. Oraya kapan bıraktı. I see you. Dede bizi bir anda gördü arkadaşlar. Dede gülüyor arkadaşlar.
Arkadaşlar Granny bizi öldürdü. 2 dakika geliyorum. Arkadaşlar kaldığım yerden devam ediyorum. Granny geldi bize kafa. Dede geldi. Oğlum ne şans lan. Arkadaşlar böyle bir şey olamaz ya. Normalde oyuna başlayınca Granny ile Dede ile karşılaşmıyorum ama yani geldiler karşıma çıktılar yani. Dedeye kafa attım resmen. Ya bilmiyorum neden. Nasip acı. Nasip olabilir arkadaşlar. Dede geldik bize kafa attı. Tam kapıdan çıktık. Dedenin geleceğini de bu arada bilmiyordum arkadaşlar. Nedense gelip kafa attı bize. Bilmiyorum neden yani. Normalde böyle olmazdı. Evet, dedeyi bekliyoruz. Dede var dedi. Dede. Dede gelmedi arkadaşlar. Geleyim dedi ve geldi. Gelmiş arkadaşlar. Gelmedi dedim ama geldi. Evet, şu an day 2'deyiz. Şu an buraya saklandığım için yatağın altına arkadaşlar bizi göremiyor dede. Şimdi dedenin müziğini göstereceğim size. Dedenin bir radyosu var arkadaşlar. O Granny Chapter 2'da. Dede bu radyo ile müzik açıyor kendi müziği var. Evet, Granny de gelebilir diye düşünüyorum. O yüzden Granny de geldi, evet. Saklandık hemen. Beni büyük bir ihtimal gördü arkadaşlar. Evet, gördü. Videoyu sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Daha çok bu tarz içerikleri devamını istiyorsanız kanala abone olup bildirimleri açarsanız beni mutlu edersiniz arkadaşlar. Devamını çekmeye devam edeceğim. Like da atın arkadaşlar. Kanala da abone olun. Bildirimleri de açarsanız beni mutlu edersiniz. Arkadaşlar eğer isterseniz yorumlara yazın. Böyle korku oyunlarını çekmemi istiyorsanız Granny değil arkadaşlar. Farklı bir oyun da çekebilirim. Yani Granny ile alakalı değil. Farklı korku oyunları da çekerim isterseniz. Yorumlara yazın arkadaşlar. Ben ona göre yapayım arkadaşlar. Dede geldi. Evet, dede duvar dedi. Şu an dededen kaçıyorum ben de. Gel dede gel. Selamünaleyküm dedeciğim. Evet, dededen kurtulduk arkadaşlar. Buraya saklandığım için beni göremiyor şu an.
Arkadaşlar bir yerden ayak sesleri geliyor. Geliyorlar gibi hissediyorum ama ya çıkamadım bir türlü buradan. Geliyorlar mı gelmiyorlar mı bir bilgim yok arkadaşlar. Ama Granny'nin geldiğini hissediyorum. Çıkacağım arkadaşlar, çıkıyorum. Haydi bismillah.
There you are.
Evet, dede bizi gördü. Dedeye kafa atmak istemiyorum. Saklandık buraya hemen. Bizi gördü mü? Görmüş. Arkadaşlar oyunu zaten modunu göstereceğim size. Kafa atıyoruz dedeye. Bir sonraki videoda oyunu bitireceğim. Nightmare'de de bitirmemi istiyorsunuz. Aşağıya like atıyorsunuz arkadaşlar. Like bizim için önemli. Kanala da abone oluyorsunuz. Bildirimleri de açarsanız ben bir video yayınladığım zaman size bildirim geliyor arkadaşlar. Videolarımı da kanalımdan izleyebilirsiniz. Korku videoları da var.
Do you want to play hide and seek?
Ben oyunun sesini kapattığım için arkadaşlar bir tedirginim. Dede her yerden çıkabiliyor. Dede. Dededen kurtulmak için de saklambaç oynamam gerekecek dedi bu arkadaşlarla. Videoyu sonuna kadar izlemeyi unutmayın arkadaşlar. Böyle kısa bir arkadaşlar bu ilk gösterim olarak şey yapacağım ben bunu. Siz videoyu sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Devamı gelecek. Evet, dede müzik açtı arkadaşlar. Dedenin kendi dede dans ederken onu göstereceğim arkadaşlar. Size dans ederken nasıl dans ettiğini. Dede şu an müziğinde dans ediyor arkadaşlar. Granny şu an dolaşıyor etrafta. Evet, Granny dışarı çıkıyor. Gidebilir o oraya. Burada saklanıyorum arkadaşlar beni görmesinler diye.
Dede bizi gördü mü? Görmedi bence diye düşünüyorum ama büyük bir ihtimal gördü. Arkadaşlar görmüş. Oyunun sesini kapattım arkadaşlar, telif yemem için. Evet, oyunumuz bitti arkadaşlar. Bugün size Granny'nin ilk gösterimini yaptık arkadaşlar. Bir sonrakinde eğer istiyorsanız oyunu bitireceğim. Bakın dede bizi böyle buraya bağlıyor arkadaşlar. Burada öldürüyor bizi. Şu an bizim her yerimizden kan akıyor diyebilirim. Oraya soktu o dolaba arkadaşlar. Çivili dolaba bizi orada öldürdü. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Bir sonraki video içerikleri için kanala abone olup bildirimleri açarsanız beni mutlu edersiniz. Bir sonraki de oyunu bitireceğim. Bugün size arkadaşlar Granny'nin ilk gösterimini yaptık. Bir sonrakinde oyunu bitireceğiz artık. Biz buraları inceleyeceğiz. Bütün her şeyi inceleriz, yaparız. Oyunu bitiririz arkadaşlar. Helikopter kaçışıyla kapı kaçışı var Granny Chapter 2'da arkadaşlar. Eğer istiyorsanız kapıdan kaçarız. Bir sonraki videomda da şeyden kaçarız arkadaşlar. Helikopterden kaçmayı gösteririm. Dedenin radyosunda arkadaşlar. Dede dans ederken de size göstermek istiyorum. Dedenin dans ettiğini görmenizi istiyorum arkadaşlar. Çok komik, güzel bir eğlenceli dansı var. Onu da göstermemi istiyorsanız aşağıya kanala abone olup bildirimleri açıyorsunuz. Aşağı like atmayı da unutmayın arkadaşlar. Yorumlarınızı da bekliyorum. Yorum da yaparsanız beni mutlu edersiniz. Bu tarz içeriklerin devamı için arkadaşlar aşağıya abi Granny'e devam et diye deyin. Yorumlara yazın. Granny'e devam et abi diye yazın. Ben devamını yapacağım arkadaşlar. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.